Merhabalar. Bugün sizlere çalışma yaşamının en kritik ancak çoğu zaman fark edilmeyen bir yönünü anlatacağız. Meslek hastalıkları. Meslek hastalığı, çalışanın yaptığı işle doğrudan bağlantılı olarak zaman içinde maruz kaldığı etkenler sonucu ortaya çıkan fiziksel veya ruhsal hastalıklardır. Sık tekrar eden hareketler, toz, kimyasal, buhar, gürültü, radyasyon, ergonomik yetersizlikler. Bunların tümü uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Meslek hastalıkları 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu kapsamında açıkça tanımlanmıştır. Madde 14 der ki, sigortalının çalıştığı işin niteliğinden dolayı uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel ya da ruhsal engellilik hali meslek hastalığıdır. Meslek hastalığı şüphesi durumunda işyeri hekimi veya sağlık hizmeti sunucusu hastalığı Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek zorundadır. Bildirim, tanı konulduktan itibaren en geç 3 iş günü içinde yapılmalıdır. Bildirim için SGK'ya meslek hastalığı bildirim formu gönderilir. Tanı koyulabilmesi için çalışanın hastalığa yol açabilecek bir risk etmenine maruz kalmış olması, hastalık ile yapılan iş arasında tıbbi ve mesleki ilişki kurulması, yetkili sağlık kuruluşlarında yapılan tetkiklerle bu ilişkinin belgelendirilmesi gerekir. SGK başvuruyu değerlendirmek üzere sağlık kuruluna veya meslek hastalıkları hastanelerine yönlendirme yapar. Meslek hastalığı tanısı konulursa tedavi masrafları SGK tarafından karşılanır. Geçici iş göremezlik ödeneği istirahat süresince gelir kaybı yaşanmaması için verilir. Çalışan kalıcı olarak iş göremez durumdaysa sürekli iş göremezlik geliri bağlanır. Ölüm halinde ailenin mağdur olmaması için yakınlarına ölüm geliri bağlanır. Bu haklar işveren kusurlu olmasa bile SGK tarafından sağlanır. Meslek hastalıkları görünmeyen ama çok ciddi sonuçlar doğurabilen, genellikle sessiz ilerleyen sağlık kayıplarıdır. Ancak yasalar açık ve nettir. Tespit edilen her hastalık bildirilmeli, korunma mekanizmaları eksiksiz işletilmelidir. Ve unutulmamalıdır ki meslek hastalıkları tesadüf değil, iş sürecinin bir sonucudur. Bu yüzden korunma tesadüfe değil, bilince dayanmalıdır.